Zuhal Hanım hoş geldiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoş bulduk. Panduflar, horozun ve bu ne?
Horoz, kral tacım.
Kral tacın. Krallara layık mı diyorsun?
Bir sofra hazırladım.
Göreceğiz. Yapacaktı bir ilginçlik yani. Aa, şömine yanıyor. Hii, harikasın. At havanı, at havanı.
Zuhal Hanım şöyle buyurun.
İshak, ooo masaya bak sen.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi Zuhal Hanım dünkünden yok.
Tebaanız nerede?
Yok oldu.
Yok mu?
Dayanamadı bana.
Evet.
Öyle yani şu an çok heyecanlıyım dünden daha çok.
Çok heyecanlısın. Harika. Yalnız panduflarla taç çok iyi kombin yani olmamış sanki. Daha mı farklı bir şey ayağı da ne bileyim bir. Neyse artık dost başa düşman ayağa baksın.
Onlarla bağım var ya benim.
Kuş mu ötüyor?
Zil çaldı.
Ha, zil sesi ödüm.
Misafirlerimiz geldi.
Yemekler tamam mı?
Yemekler her şey tamam.
Pekin ördeği?
10 numara. Müthiş.
Aa, ne diyorsun?
Evet ama inşallah beğenirler.
Hadi inşallah, hadi aç kapıyı.
Neyse çatladılar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk.
Merhaba Aysun Hanım. Yüzüme bakarsanız sevinirim.
Merhaba.
Merhaba.
Montlarınızı alayım. Montlarınızı alayım.
Semih Bey merhaba,
Nasılsınız Semih Bey?
İyiyim Merve Hanım.
nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Nasıl yetiştirebildiniz mi yemekleri?
Eleşmiştik. <laughs> Tarzınızı
Yetiştirdik 10 numara.
Şöyle size mi
Ben alayım.
konuşturmuşsunuz yine.
vereyim?
Ben alayım.
Çantaları da.
Farkımız tarzımız.
Diyorsun. Pandufların olay yine.
Şöyle ceketimle birlikte vereyim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Merve.
Hoş bulduk.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Aysun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Diğer Merve hoş geldin.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Oktay, hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Semih gel.
Tacınızda parıldıyorsunuz.
Değil mi?
Benim ışığım zaten yetiyordu.
Söylemiştiniz, evet.
Bunu kral tacımla da size krallara layık.
Bugün ışığımızı göreceğiz sofrada.
Evet, size krallara layık bir sofra hazırladım ve
Şömine yakmış size.
Bakalım.
size şömine yaktım.
Aa, teşekkür ederiz.
Sonra şömine başı bir kahve mave.
Artık yaparsınız.
Aynen.
Evet, bekliyoruz.
Zamanım kaldı aslında da içmek istemedim. O kadar rahattım.
Aa, ne kadar zamanı kaldı?
Menünüz kolay olunca evet.
Birkaç dakika.
Birkaç
Birkaç
Döndükten sonra.
dakika.
da biz bir saat diye düşündük.
30 saniye.
Yok birkaç
<laughs>
Birkaç dakika.
dakika. Ben sizi de göreceğim. Hepinizi tek tek göreceğim ve beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır diyorum. Hoş geldiniz.
Her şeyiniz parıldıyor.
Teşekkürler.
Çok parlak.
Evet.
Beğendiniz mi masamı?
Genel anlamda güzel.
Yani ben
Güzel.
Güzel de çiçek olmamış.
yaldız çok sevmiyorum. Yalan söylemeyeceğim ama güzel.
Evet, çiçek olmamış.
Çiçek olmamış.
Ama sizin gibi parıldıyor dediğim gibi.
Şimdi kamera açısı var ya arkadaşlar, o yüzden.
Bir altın hakimiyeti var sarı.
Evet, bir gold hakimiyeti.
Zuhal Hanım, Zuhal Hanım.
Yeni gelin sunumu.
Çiçek çok basit kaçmış.
Aa.
Evet.
Yani sizce bu çiçek benim çiçeğimin yanında çok basit.
Soluk çiçek zaten.
Şuraya bakar mısın?
Bu arada başkasının evi burası. İshak Bey'inmiş, aile dostu evini açmış.
Evet.
Kendi evim çok müsait değil, mutfağım falan dedi.
Anladım.
Onun çiçeği mi, sen mi getirdin çiçeği?
Çiçek buradaydı Zuhal Hanım.
Buradaydı, sen de değerlen.
Ben dekor olsun diye koydum ama
Bence koymamalıydınız.
Keşke koymasaydın.
eleştirdiğiniz tek şey o olsun arkadaşlar.
Bence koymamalıydınız.
Sürekli
Masayı
Çok
oynamazsanız sevinirim.
Evet
Böyle
bozmuş yani.
kötü duruyor.
herhalde oyuncak
artık şey ekmeğe
Çok kötü duruyor.
şey gibi.
geldi, şey olmasın
Çok kötü duruyor.
Sonra bir şey düştüğü zaman yok kıl düştü, yok saç düştü, yok şu düştü, yok bu düştü.
başkasını. Doğru, doğru, doğru.
Ama dünkü çiçeğe yorum yaptıktan sonra bu çiçek. Hani normalde ben çiçeği
Evet.
Ama şöyle bir şey
Kesinlikle benim çiçeğimin yanında.
önemsemiyorum dedim.
var Merve Hanım.
Benim için umurumda değil zaten.
Sizler gibi çiçeklerin karşısında Böyle basit bir çiçek koymak istedim parlayın diye.
Çok güzel. Ağzınız çok güzel laf yapıyor.
Şovunuz güzel. Şovunuz güzel.
Evet, lebeniye çorbası nasıl bakacağız şimdi?
Her zaman.
Bilir misiniz lebeniye çorbasını?
Bizim oranın çorbası.
Siz nerelisiniz?
Bizimkiler de yapar.
Kilis.
Kilis. Aa, Kilis mutfağı bayılırım.
Beğendirmek zor olacak.
Ben tadını biliyorum, bakacağım.
Evet.
Biliyorsun.
Ama bizim yaptığımız bir
Biz soğuk yapıyoruz mesela.
Soğuk yapıyorsunuz.
çorba değil.
Evet, soğuk buğdayla yapıyoruz.
Olabilir.
Üzerine de taze nane, taze reyhan.
Evet. Köfteli oluyor. Küçük küçük köfteli
Bizimki
Evet, biz de
biliyorsunuz.
farklı ya, çok
köfteli, sıcak.
Daha çok Gaziantep yöresine yönelik bir yemek işte.
farklı. Yakınız ya biz de.
Yani tabii şimdi farklılıklar gösterse de yöre yöre yani güzel bir
Evet.
Ama Zuhal Hanım benim çorbamın önüne kesinlikle geçemez.
çorbadır. Dur daha tatmadık, bismillah gelmedi.
Kesinlikle geçemez yani.
Nereden biliyorsun?
Duyduğumda zaten menüyü okuduğumda hayır.
Ama daha ağır bir çorba. Köfteli, etli, evet.
Daha mı ağır çorba? Et de bir tık
Tadına bakacağım.
Aysun
tabii.
Tadına bakacağım.
Hanım, tabağınızı alabilir miyim?
Tadına bakacağım. Tabii.
Hanımefendilere öncelik tanıyorum.
Kimse mutfağa bakmayacak mı?
Buyurun.
Ben bakmıyorum ama hani biri bakar
İstediğiniz mutfağa bakabilirsiniz ama ben
Ben de
ya.
sizinkine bakarım.
bakmayacağım.
Ay üst üste koyma o tabakları, en sevmediğim şey, sakın.
Ha, pardon.
Aman aman aman. İki iki götür. Bu arada Oktay sen şey yapabiliyor musun? Hani böyle bu koluna iki tabak, bu koluna iki tabak.
Evet, taşıyabiliyorum.
İşte onu yapabilenler yapsın. İşi bilenler.
Evet.
Yapamayanlar üst üste koyuyorlar. Herkesin tabağının şeysini,
Birbirine
Evet, birbirine altı
tabanı birbirine
değişiyor, evet.
tabanı değiyor birbirine.
değiyor. Aman buna dikkat.
Evet, yanlış.
Bir tek kase kaldı.
Bütün gün böyle mi kalacak?
Oktay Beyefendiciğim, tabağınızı alabilir miyim?
Buyurun.
Rahatsız olacaksanız çıkarabilirim.
Yani düşer diye sizin için diyorum.
Tamam, ben birazdan Zuhal Hanım müsaade ederse çıkarırım.
Tabii seviniriz.
Benim bir gülesim geliyor. Bence çıkar onu ya.
Kral Lear gibi.
Gıdıklayayım da gülün.
Gerek yok.
Ne dedi, ne dedi?
Sizi görünce gülüyorum zaten.
Gıdıklayayım da gülün dedi.
Evet. Valla sabahtan beridir bizi de trollüyor mu artık? Ne kadarı gerçek anlattıkları, ne kadarı yazıyor bilmiyoruz. <laughs> Ama izleyince göreceksiniz. Renkli bir karşılama oldu benim açımdan. Sizin açınızdan da güzel bir masa ve yemekler olur umarım.
Kral tacıyla beni karşıladı. Yani bizi karşıladı. Ben beğenmedim kral tacıyla karşılamasını.
Yani ondan beklediğim bir hareketli kral tacı olayı. Panduflarıyla da çok uyumluydu. Hiç şaşırmadım. Burasındaki o horoz detayının simleriydi, pullarıydı. Tam ona göreydi. Yani abartı mıydı çok.
Semih Bey bizi kral tacıyla karşıladı. Biraz komik buldum açıkçası. Kesinlikle çok boş bir hareketti.
Beklediğimiz bir şey oldu. Farklı bir şey olmadı. Taş takmak sadece kafaya konulan bir şey. Ama yemekler bir tık daha üstte olması lazım diye düşünüyorum ben.
Tacımdan rahatsız oldular. Bu da ne demek oluyor? Meyve ve ağaç taşlanıyor. Ben sizlerin huzurunda Zuhal Hanım da izin verdi. Tacımı çıkarıp şuraya koyuyorum. Sonra tüm şeffaf ve doğallığımla devam ediyorum. Bana karşı böyle bilenip dolup gelmişler. Ben bunu bekliyor muydum? Tabii ki bekliyordum. Ben bunu yer miyim? Yemem. Yarını var, öbürsü günü var, ondan sonraki günü var. Vallahi beklesinler. Ne ekerlerse onu biçerler diyorum ve hızlı bir şekilde servisime devam ediyorum.